Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Evet, Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Ve biz bugün Koç burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili koçlar, neyse halimiz çıksın falımız. Şimdi dilek tuttunuzsa, evet biraz zor açıldı fincanım. Demek ki dileğiniz tutmuş. Şimdi burada diyor ki, kafanın içinde bir sürü soru işaretleri ve böyle şey gibi. Hani böyle kendini nasıl söyleyeyim? Yani şöyle bütün bir elma gibi düşün. Sanki böyle öbür yanını kaybetmiş gibi hissediyorsun. Şimdi evet, öbür yanını kaybetmiş gibi hissediyorsun. Şimdi şuradaki büyük kediyi gördün mü? Bak kulakları, gözleri, kocaman bir kedi çıkmış burada. Diyor ki çok şanslı olacağın güzel süreçlerin içerisine giriyorsun. Bir kere daha böyle hani kedi rahatlıktır değil mi? Daha rahat rahat edeceğin daha güzel süreçlerin içerisindesin diyor. Şimdi burada 5 vakit içerisinde daha rahatladın. Şimdi burada daha rahatladığını göreceksin. Şimdi burada bir erkek çıkmış. Kafasının içinde o erkeğin bir sürü soru işaretleri. Şöyle düşünüyor. Bu senin hayatından çekmiş gitmiş birisi olabilir. Şimdi burada geri dönüş yolları arıyor gibi geldi bana. Bak görüyor musun? Bak yönünü senin hanene doğru dönmüş. Sen de bu insandan dolayı biraz kendini yarım kalmış hissediyorsun. Biraz yaralar almışsın. Evet. <clears throat> Biraz yaralar almışsın. Hayatında bazı belirsizlikler var. Şimdi bu erkekle ilgili bazı belirsizlikler varsa, mesela çıktı gitti hayatından ve kendini böyle birden yok ettiyse, bununla alakalı işte hani bu evliysen eğer bu evlilik devam mı edecek? İlişkin varsa bu ilişki devam mı edecek? Bitecek mi? Hiçbir şey belirli değilken hayatında bu belirsizliklerle alakalı bazı belirlenmeler olmaya başlıyor. Yani belirsizlikler netlik kazanmaya başlıyor diyebilirim. <clears throat> Evet, birileriyle bir araya gelmek, sohbet etmek, konuşmak, arkadaş ortamında güzel vakitler geçirmek, eğlenmek, yani enerjin artmaya başlıyor. Şimdi burada diyor ki evet çok neşeli, mutlu olacaksın, böyle bir zamana giriyorsun. Şimdi burada enerjini yükseltecek insanlarla artık birlikte olmak isteyeceksin. Enerjini çalan, enerji vampirleri diyoruz ya, enerjini çalan insanlarla varsa bunlar hayatında, bunları hayatından göndereceksin diyor. Şimdi bir kere seni mutlu edecek, enerjini yükseltecek insanları isteyeceksin hayatında. Senin modunu düşürecek insanları istemeyeceksin. Çünkü başkalarının sorunlarıyla uğraşıp durmaktan bıktın yani. Evet, çok güzel zamanlar geçirmek, işte ne bileyim hayatın tadını çıkarmak isteyeceksin hemen bu önümüzdeki günlerde. Üzerindeki ne bileyim böyle biraz sorumlulukların varsa, işte iş yükün artmışsa ve sen bunlardan dolayı gerçekten yorulmuş, yorgunluk çekiyorsan artık bu iş yüklerinden yavaş yavaş arınmaya başlayacaksın. Şurada bir erkek var, görüyor musun? Bak böyle eli kolu bağlı gibi. Sanki burada senin hayatından çıkmış ama hayatına yeniden gelmek isteyen. Adının içinde E harfi olan, E harfini gördün inşallah. Adının içinde E harfi olan birisiyle ilgili haberler almaya başlayacaksın. Burada ne olacak? Kendisi direktmen gelemeyeceği için araya birilerini sokacak. Yani sende hatırı olan birilerini sokup Böyle hayatına bir yerden sonra yeniden girmeye başlayacak. Burada senin hayallerin var. Hayaller, yani böyle hayallerini gerçekleştirmek, hayallerinin peşinden gitmek istiyorsun sen de. Biraz inişli çıkışlı bir hayatın var ama artık hayatında netlikler olsun. Bir kere ne? Daha özgür olmak isteyeceksin. Hayatında ayak bağı kimse olsun istemeyeceksin. Evet ama aşkta böyle aşkta ani gelişmeler olmaya başlıyor hayatında. Evet, kendini daha çok göstereceğin bir sürecin içerisine giriyorsun. Bir sürü davetlerde, davetler, kutlamalar, bir sürü kalabalık ortamların içerisine gireceksin. Evet, bir sürü kalabalık ortamlara gireceksin ve gerçekten bir taraftan maneviyatın yükseliyor. Bir taraftan kendini daha duygusal hissediyorsun. Burada kocaman bir göz çıkmış, böyle diyor ki gözün hep geride kalmış. Neden? <clears throat> Şimdi belki de kaybetmiş olduğun aile büyüklerin varsa onlara üzülüyor, işte ne bileyim böyle daha duygusal oluyor olabilirsin. Ama sen diyor evet çok duygusalsın, çok fedakarsın ve çok hassas kalplisin aslında. Hani böyle herkes seni böyle sert görür, otoriter görür ama sen çok kibar, çok hassas kalpli, çok iyi bir insansın. İşte bundan dolayı da etrafındaki insanlar biraz seni zorluyor olabilirler. Ama sevdiklerinle evet daha duygusal olacaksın ama sevdiklerinle böyle daha yakın ilişkiler içinde olacaksın. Yalnız ani ve beklenmedik şeylere de açık olacaksın. Ne olabilir bu? Hayatındaki insan olabilir. Seni şaşırtacak şeyler yapabilir. Haneye ya da yuvasına geri dönebilmek için bazı atılımlarda, bazı girişimlerde bulunabilir ve bunlar seni şaşırtabilir. Evet, çok şaşıracaksın. <clears throat> Bu arada arkadaşlarla alakalı da ani ve beklenmedik gelişmelere açık olacaksın. Şimdi seni üzen, seni yoran, seni yaralayan insanlardan bir kere uzak durman gerekiyor. Birisi seni zorluyor olabilir ama ilahi sistem tıkır tıkır işliyor. Merak etme. Seni zorlayan insanlar ilahi adalet, ilahi sistem tecelli etmeye başlayacak, merak etme. Hamilelik, bebek haberleri alacağın zamanların içerisinde olabilirsin. Böyle bir ayakların, hani böyle genel sağlığınla ilgili de dikkatli ol. Burada oturmuşsun zaten kafanın üstünde bir şeyler düşünüyorsun. Yoğun düşüncelerin var gibi görünüyor. Hemen önünde açılacak aydınlık kapılar var. Bir sürü haberler geliyor. Müjdeli haberler alabilirsin, güzel haberler alabilirsin. Eğer böyle evlatların varsa onların gelecekleriyle ilgili bir takım haberler alabilirsin. Ne olabilir? Mesela bir erkek evladın vardır. Hayatında biri vardır ve artık evlenmek istiyordur. Yani evlenme yaşı gelmişse evlenmek istiyordur. E sen bunun hiç evlenmek istemeyeceğini düşünüyormuşsun. Burada şaşırabilirsin. Bak karınca çıkmış. Bir kere bolluğun bereketin artıyor. Hanenin içinde böyle kalabalıklar çıkmış. Ufak tefek kalabalıklar var. Müjdeli haberler alacaksın. A harfli birisiyle ilgili de kafanda bir soru işareti var diyor. Soru işaretlerinin cevapları gelecek, merak etme. Dışarıdan 1, 2, 3 hatta elinde bir şeylerle gelen birileri de var. 4-5 kişi hanene doğru yönelmiş. Önce haberleri geliyor, sonra kendileri geliyor. <clears throat> Burada cami minaresi gibi bir şey çıkmış, bak görüyor musun? Diyor ki böyle belki böyle kutsal mekanlar, hani böyle buraları gezmek, buralara gitmek, böyle bir ne bileyim böyle ruhani yerleri gezmek falan isteyebilirsin önümüzdeki günlerde. Yolların açık çıkmış. Hani hem maneviyatın yüksek hem böyle ruhsal yerleri gezmek falan gibi isteklerin olabilir. Onun dışında biraz ufak tefek laflar, sözler ama aydınlıklar geliyor. Hayatına güzel aydınlıklar. Yani karamsar düşünceler içerisindeysen karamsarlıkların geçecek gidecek, merak etme. Çok büyük bir kısmet geliyor. Hanenin içine kocaman bir balık giriyor. Evet, büyük kısmetler yakalayacaksın. Büyük şanslar, büyük fırsatlar, büyük kısmetler yakalayacaksın. Burada diyor ki aslında diyor sen daha konforlu güzel bir hayat düzeni istiyorsun ve bu düzen içinde elinden geleni yapacaksın. Elinden gelen mücadeleyi yapacaksın. Mahkeme konuları varsa bu mahkeme konularıyla ilgili, yani böyle iyi gitmeyen bir evliliğin içerisindeysen böyle bir mahkeme süreçlerine girip de bu evliliğinizi noktalayabilirsiniz diyor. Riskli kararlar alma, sakin ol, iyi düşünerek karar ver diyor. Çünkü diyor ki ilişkinde dengeye gelebilirsin diyor. İletişim içerisinde olarak. Çok çalışacağın süreçlerin içerisindesin, kafa karışıklıkların çok, çok fedakarlıklar yapmışsın. Şu anda da fedakarlıklar yapman bekleniyor ama zorlanıyorsun diyor. <clears throat> Burada diyor ki dikkatli ol. Çünkü sen bir büyüme dönemindesin. Hanendeki huzursuzlukların geçmiş gitmiş. Her konuda önemli ayrıntılara odaklanmış, gizli düşmanlarını görmüş ve yeni başlangıçlar yapmış bir insansın. Aşk konularıyla ilgili de daha gerçekçi yaklaşıyorsun. Daha böyle gözlerin daha her şeyi net görerek gidiyorsun. Duygusal olarak yorulmuşsun ve bir özgürleşme döneminin içerisindesin. Burada diyor ki planlı olup planlı hareket et. Çünkü sen çok duygusal bir insansın. Diyor ki sabret, sabırlı ol. Çünkü çözüm yolları geliyor. Sezgilerin, rüyaların evet çok yükselmiş ve hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Ve sen diyor artık bir yenilenme döneminin, <clears throat> bir yenilenme sürecinin içerisine girmişsin. Burada diyor ki bu yenilenme döneminde belki böyle kendi işini yapmak, kendine yeni bir iş kurmak, işte bileyim bir şeyleri yenileyeceksin. Hayatınla ilgili yenileyecek olduğun bir şeyler var. Mesela ne olabilir? Evini yenilemek olabilir. İşte ne bileyim iş konusunda yenilenmeler olabilir. Halini, tarzını, tavrını değiştirmek gibi yenilenmeler olabilir. Ama diyor ki her ne olursa olsun bu yenilenmeler, kendini güvende hisset.
Askıda kalan mevzularla ilgili de güvende hisset kendini. İş, para, kariyer konularında çok güzelleşmeler olmaya başlıyor. Bir kere daha güçleneceğin güzel süreçlerin içerisine giriyorsun. Birazcık evet kafa karışıklıkların var. Yani böyle biraz kaoslu süreçlerin içerisinden geçiyorsun. Hani böyle ya hep ya hiç diyeceğin bir zamanda olabilirsin. Ama daha şanslı olacağın, daha güzel süreçlerin daha şanslı olacağın zamanların içerisindesin. Hayallerinin peşinden gitmek isteyeceksin diyor. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.